Arkadaşlar merhabalar. Bugün size mükemmel bir sağlık çözümü sunmak istiyorum. İşte size mide bağırsak hastalıklarından tamamen kurtulmanızı sağlayacak o üç ürün. 1. Bentonit kil. Doğal mineral olan bu ürün vücudunuzu derinlemesine temizler ve size ferahlık verir. Mide bağırsak rahatsızlıklarından kurtulurken aynı zamanda detoks yapmış olursunuz. İkincisi curcumin. Mucizevi bir bileşen olan curcumin hücrelerinizi yenileyerek sizi sağlıklı yaşama bir adım daha yaklaştırır. 3. Alkali mineralli canlı su. Adeta yaşam kaynağımız olan bu su vücudunuzdaki tüm mineralleri sağlar ve sizi hastalıklara karşı korur. Bu üçlü setle sağlığınıza önem verin, mide bağırsak sorunlarından tamamen kurtulun ve genel sağlığınızı iyileştirin. Detaylar için bana ulaşabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.